Merhaba Para Bilgi kanalı izleyicileri. Evet, 27 Nisan 2023 Bank of America'nın alım ve satım yaptığı hisseler haberiyle karşınızdayız. Evet, genel olarak bu haberi yapmaya çalışıyorum. Biliyorsunuz BOFA robotu bugün bakalım ne yapmış ne etmiş, hepsini bu videoda görebileceksiniz. Tabii ki buradaki bilgiler, hisse isimleri kesinlikle yatırım tavsiyesi taşımaz. Ve siz kendi fikirlerinize göre yatırım yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Bize de destek olursanız kanalımıza abone olup bildirim zilini açarak bu videoların devamını sağlarsınız. Amerikalı Yatırım Bankası Bank of America'nın Borsa İstanbul'da bugün hacim bazlı alım ve satım yaptığı hisseler. Evet, ilk 5 hisseyi veriyoruz biliyorsunuz. Garanti'den arkadaşlar 110 milyon 770 binlik bir alım gerçekleştirmiş. Koç Holding'den 63 milyon 324 binlik alım yapmış. Yapı Kredi Bankası'ndan 23 milyon 744 binlik alım gerçekleştirmiş. Ve yeni halka arz olan şirketlerden birisi CVK Madencilik'ten 20 milyon liralık bir alım yapmış. Ve CVK Madencilik bugün ilk yarısında, günün ilk yarısı da değil 10-11 gibiydi sanırım. Negatifken arkadaşlar bildiğiniz gibi sonra hisse pozitife geçti ve pozitiflikten de bir yana tavan olarak tamamladı günü. Bunu söyleyelim. Saat 11 gibi tavan yaptı, 11.30 gibi. Bir maçtan 18 milyon 834 binlik bir net alımı söz konusu. Bu 5 tanesi arkadaşlar 236 milyon 753 binlikmiş. Bu 5 tanesinin yüzde oranı %47.89. Diğerleri ise 257 milyon 588 bin arkadaşlar bugün aldığı ve toplam %494.3 milyon liralık, yani 494 milyon liralık bir alış gerçekleştirmiş. Baktığınız zaman Borsa İstanbul ortalamasında düşük bir rakam. Bunu net olarak söyleyebiliriz ama tabii bugün biliyorsunuz endeks 0.13 artışla tamamladı zaten. Paralel kapattı ve hacimde 47 milyondu. Bu hacime göre de yani çok da fena değil ama hacim çok düşük zaten arkadaşlar. 47 milyonluk hacimde 494 milyon liralık alış BOFA'nın yine de az gözüküyor. Sattığı hisselere gelelim arkadaşlar. Akbank'tan 72 milyon, Sabancı Holding'den 41 milyon 654 bin. Mesela Koç Holding'e girmiş, Sabancı'dan çıkmış. Arçelik 37 milyon, Ereğli 36 milyon 484 bin, Tüpraş 28 milyon 510 binlik bir satış gerçekleştirmiş. Bu 5 tane hisse %31'e tekabül ediyor. 216 milyon 205 binlik arkadaşlar. 480 milyon 966 binlik daha Borsa İstanbul'dan satış gerçekleştirmiş. Sattıkları ise 697 milyon Türk lirası. Evet, sattığı ile baktığınız zaman bir 300 milyona yakın bir fark var arkadaşlar. Bu 300 milyonluk fark Yok, 200 milyon bir fark var. 697 milyon. Burada da 494 milyon. Düne oranla daha az. Dün daha fazla alım ve satım arasında büyük bir fark vardı. Bugün biraz daha az satış gerçekleştirmiş. Ve zaten hisse Borsa İstanbul'da bugün biliyorsunuz artı olarak kapattı, paralel olarak kapattı. Dünkü gibi negatif değildi. İşte BOFA'nın böyle etkileri olabiliyor sevgili arkadaşlar. Bunu belirtmekte fayda var. Evet, siz kendi fikirleriniz ve düşüncelerinize göre BOFA robotuna karşı nasıl hareket ve yatırım yapıyorsanız ona göre yapmanız gerekiyor. Buradaki bilgileri kesinlikle bir yatırım tavsiyesi olarak almıyorsunuz arkadaşlar. Para Bilgi kanalı haber, amatör tarzda haber sunabiliyor sadece sizler için. Bize destek olmak için de beğenilerinizi, yorumlarınızı bekliyoruz. Hepinize selamlar, saygılar.